Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber puding yapımı yapacağız. Arkadaşlar ben vanilyalı yapmayı seçtim. Ee, ben iki şey koydum. Hmm, paket koydum arkadaşlar. Ee, bir pakete üç buçuk bardak süt koydum. Ee, toplam yedi bardak oldu. Ee, şimdi arkadaşlar ben karıştırmaya başladım. Kaynayana kadar karıştıracağız. Ondan sonra oldu zaten. Ee, biraz beklettikten sonra tadının müthiş olduğunu anlayacaksınızdır. Arkadaşlar bayağı bir karıştıracaksınız ama onu bir söyleyeyim de. Ben şu anda arkadaşlar on dakikadır falan karıştırıyorum. Arkadaşlar birazcık kıvam aldı. Bakın. Slime gibi düşünün. Katılaştı diyelim. <laughs> Ee, arkadaşlar kaynıyor mu ona bakıyoruz. Az buz kaynıyor şu anda. Kaynadıkça e, kaselere dökmeye başlayacağız. Arkadaşlar döktüm. Ee, yani görüyorsunuz ki şunları da yaptım ama bu yani güzel oldu. Diğerleri de güzel aslında da. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Üstü kıvam alınca arkadaşlar olmuş demektir. Benim en sevdiğim şey sıcak yemek. Size de öneririm. Afiyet olsun arkadaşlar. Ee, yılbaşınız da kutlu olsun bu arada. Ee, iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve arkadaşlar şunların güzelliğine bakın. Baya, yani biraz az oldu evet. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.